Merhaba sevgilim. Saçlarım darmadağın. Üşendim şimdi yapmaya. Seni çok seviyorum, iyi ki varsın. Tanıştığımız ilk günden beri hmm, çok mutluyum. Aslında tanıştığımızda biraz terslemiştim seni, olsun ama. Sonra işte aşık oldum sana. İyi ki benimsin. Ee, senin çok mutlu olacağıma inanıyorum. Hatta yüzük var elimde. Sen sevmiyorsun takmayı. Olsun, ben takarım. Senin adına elimde. Gezdirmeyi, dolaşmayı falan işte. Her ne şeyse işte. Elimde adın yazılı. Yani daha doğrusu yüzükte yazılı. Sürekli öpüyorum. Onu işte, o yüzüğü, o şeyi. Saçmalıyorum. Olsun. Bugün çok yedik. Hayvan gibi yedik. Nargile içtik. Emir striptiz yaptı. Hmm. Sonra gittik şeye, e, parka. Orada çevre mühendisi diye bir espri yaptık birbirimize. Hmm. Ondan sonra ha, çevre mühendisinin kedisi vardı. İşte onunla biraz konuştuk. Sonra işte konu niye geldi buraya bilmiyorum ama ben seni çok seviyorum hayatım. İyi ki hayatımdasın. Yaşadığımız e, hatıralar, anılar falan. Çok seviyorum ben onları. Umarım hiç ayrılmayız. Ayrılacağımıza da inanmıyorum ben çünkü birbirimize kızsak bile sonu seni seviyorumla bitiyor genelde. İnşallah da öyle biter. Neyse hayatım, seni çok seviyorum. İyi ki benim sevgilimsin.